NEOM projesinin arkasındaki akıl dünyada tek dünya devletini kurmak isteyen küresel akıl, şeytani akıl. Buradan bambaşka dünyaya yepyeni bir dinle birlikte yepyeni bir yaşam şeklini empoze edecekler, servis edecekler. Dışarıdaki güvenliği robot polisler, yani bildiğiniz robot polisler, robot köpekler sağlayacak. Her yerde zaten siz adım attığınız an sizin nereye gittiğiniz, ne şekilde hareket ettiğinizi gören sensörler yapay zeka bildirerek sürekli bir bilgi akışı sağlanacak. Yediğiniz içtiğiniz de dahil. Yediğiniz içtiğiniz konusuyla ilgili de hemen size bir açıklama yapayım. Oradaki laboratuvarlarda yetiştirilen sentetik, aslında bildiğimiz bitkilere benzeyen ama sentetik bitkilerle besleneceksiniz. Yapay etle besleneceksiniz. Yani gerçek hayvan, gerçek bitki yerine sentetik olarak laboratuvarda, laboratuvarlarda yetiştirilen bu etler ve e, bitkilerle bir süre beslenilmesi, daha sonra da hapla beslenen yeni kuşağa geçilmesi hedefleniyor. Anlayacağınız öyle bir dünya kuruluyor ki önümüzde bu kadar savaş, bu kadar ekonomik çöküntü, enflasyon baskısı ve insanların yoksullaşmasına e, rağmen bu projeyi gerçekleştiriyorlar. Bu sahte cennetin reklamı yapılacak ve sonunda da önünüze bir proje gelecek ve diyecekler ki ulus devletlerin sonu geldi. Ulus devletler bu işi yapamıyor. Devletler arası sınırlarda bu iş olmuyor. Biz size cenneti sunuyoruz. Bunun içinde dünyanın tek dünya devleti olması ve bu tek dünya devletinde yaşamaya hazır mısınız diye bir referanduma gidecekler. Bu referandum sonucu insanlar büyük olasılıkla, bakın şimdiden söylüyorum, yüzde doksana varan bir oyla evet diyecekler. Çünkü insanlar o kadar umutsuz ve e, zayıf duruma düşürdüler ki gelecekle ilgili ve doğal olarak insanları evet diyecek kıvama getirdiler. Çünkü insanlar kendi geleceklerinden, çocuklarının geleceklerinden, çocuklarının istikbalinden korkar oldular.